Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü dersimizin konusu namaz ibadeti. Arkadaşlar, namazın Kur'an-ı Kerim'deki karşılığı salat, salat ise dua anlamına gelmektedir. Üzerine farz olan kişilerin günde 5 vakit olmak üzere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği şekilde yapması gereken bir ibadettir. 5 vakit namaz hicretten 1,5 yıl kadar önce Miraç gecesi farz kılınmıştır arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman namazın çeşitlerini görüyorsunuz. Farz olan namazlar, vacip olan namazlar ve nafile namazlar olarak. Farz namazlar Yüce Allah'ın kılınmasını kesin olarak emrettiği farz ibadetlerdir. Vacip namazlar farz kadar açık ve keskin olmamakla birlikte kılınması gereken namazlardır arkadaşlar. Nafile namazlar ise farz ve vacibin dışında Allahu Teala'nın rızasını kazanmak için kıldığımız namazlardır. Peki bunlara örnek olarak ne verebiliriz? Farz namazlara 5 vakit namazlarımızı ve cuma namazını örnek verebiliriz. Allah tarafından kılınması kesin olarak emredilen namazlar. Vacip namazlar vitir namazı ve bayram namazlarıdır. Farz kadar kesin olmamakla birlikte Allahu Teala'nın emrettiği namazlardır. Nafile namazlara geldiğimiz zaman farz namazlarından önceki ve sonraki sünnet namazlarıdır ve teravih namazlarıdır. Bunlar da Allahu Teala'nın emretmemekle beraber Allahu Teala'nın rızasını kazanmak için kıldığımız namazlardır. Sınavlarda karşımıza gelir. Farz namazlara örnek hangileridir veya hangisi vacip namazlardan biridir, hangisi nafile namazlardan biridir olarak boşluk doldurma sorusu olarak gelebileceğini düşünüyorum. Bu tarz soruları kaçırmanızı istemiyorum. İnşallah sınavlarda da karşınıza çıktığı zaman gülecek bir şekilde, rahat bir şekilde, gönlünüz rahatlığıyla bu soruları yapabileceğinize inanıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.